Sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi bakalım sırada hangi firma var? 20 yıllık deneyim ve tecrübeye sahip olan uzman bir kadroyla çalışan Diyalog Akademi Eğitim ve Danışmanlık Merkezi'nin konuğuyuz. Yanımızdaysa hem merkezin kurucusu hem de psikolojik danışmanlarından biri olan Abdurrezzak Çil var. Merhaba Abdurrezzak Bey, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben 1972 doğumluyum. Akademik hayatımla iş hayatımı beraber götürdüm. Hem sosyoloji hem de psikoloji eğitimi aldım. Doktoram yine psikoloji üzerine. Sektördeki ya da meslekteki 21. yılımı kendi şirketimi kurarak ve bunu bir model olarak Türkiye'ye sunarak iş hayatına girmiş olduk.
Bizleri hizmetiniz ve faaliyetleriniz hakkında bilgilendirir misiniz?
Biz kendimizi konumlandırırken biraz daha bütünleşik bakıyoruz mevzuya. Talebi gerçekleştirene göre yeniden yapılandırıyoruz kendimizi. Mesela talebi gerçekleştiren bir babaysa ona aile danışmanlığı, bireysel danışmanlık, ilişki danışmanlığı, cinsel danışmanlık talebine göre şekillendiriyoruz. Talebi şekillendiren patronsa ya da yöneticiyse önce kendisine yönetici koçluğu, daha sonra şirketine yönetim danışmanlığı, insan kaynakları danışmanlığı ya da finans danışmanlığı. Yani talebi gerçekleştiren kimse o talebe göre biraz daha flexible bir yaklaşımımız var. Buna da hem bütünleşik hem de sürdürülebilir danışmanlık olarak değerlendiriyoruz.
Peki merkezinizde kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyorsunuz?
Biz core kadro olarak 6 kişilik bir ekiple çalışıyoruz. Danışman kadromuzda 19 kişilik bir danışman kadromuz var. Yaklaşık 25 kişilik bir ekiple beraber hem sektöre hem aileye hem bireye hem insanın kendisine hem de yaptığı işe katkı üretmeye çalışıyoruz.